Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait beş Nisan iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, kararlar verirken duygularınızı mutlaka dengede tutmaya çalışın. Yakın gördüğünüz kişilerle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Anlaşılabilir adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Tepkilerinizi doğru ayarlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aşk hayatında gerçekleşen problemlerin gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen sorunlar nedeniyle partnerinle aran açılabilir, ufak tartışmalar yaşanabilir. Fakat bu sorunların hepsinin üzerinden akılcı bir iletişim kurarak gelmeniz mümkün. Sana tavsiyem, karşı tarafın fikirlerine kulak vermen olacaktır. Öte yandan gün içerisinde bir takım maddi sıkıntılar yaşayabilirsin. Harcamalarını planlı bir şekilde gerçekleştirmeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek gerginlikler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanız zor olmayacak. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Çözümler konusunda herhangi bir sorun yaşanmayacak. Odaklanmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Çabalamaya devam etmeniz gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Etkinliklerden de istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınız ve mantığınız arasında sıkışıp kalabilirsiniz. Değer verdiğiniz kişilerle aranızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. İçsel sorunları ve sıkıntıları da tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Biraz kendine vakit ayırıp sakinleşmek isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yüksek tempoda ilerleyen iş hayatından dolayı son zamanlarda kendine hiç zaman ayıramadığını fark etmiş olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla birlikte vakit geçirmen olacaktır. Birlikte çeşitli aktiviteler düzenleyebilir ve bu sayede kafanı biraz olsun dağıtabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir.
Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Ayrıca bu süreçte odak noktanızda da değişim yaşanabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru olduğuna inandığınız adımlar atmalı ve çabalarınızın karşılığını almak için elinizden geleni yapmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluk, başarıyı da beraberinde getirebilir. Daha kontrollü adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili dengeleri koruma altına almalısınız. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek huzursuzluk ve karamsarlık yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız her açıdan çok daha önemli olmaya başlıyor. Her ne olursa olsun sakinliğinizi korumaya çalışın. Sınırları gereğinden fazla zorlamanız da size herhangi bir yarar sağlamayacaktır. Kendini son derece hırslı hissettiğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında ortaya çıkacak bu tavrın, iş arkadaşlarınla ufak tartışmalara girmene neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, hırsını kaybetmemen olacaktır. Bu sayede uzun süredir üzerinde çalıştığın projelerde hiç beklemediğin kadar yol alabilirsin. Yalnızca çevrendeki insanları kırmamaya özen göstermelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi biraz olsun zorlanmış hissedebilirsiniz. Davranışlarınız konusunda daha kontrollü olmanız gereken bir gün. İçinde bulunduğunuz koşullar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da uygunluk göstermeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha bilinçli olmalısınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmekten kaçınmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Hata yapacak olursanız da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Biraz daha sabırlı olun. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, nedenler üzerinde etkinlik göstermenin yollarını aramalısınız. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Düşündüklerinizi gerçekleştirme noktasında biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gerekiyor. Sosyal hayatının fazlasıyla durgun olduğunu hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumu ilk etapta her ne kadar çözülmesi gereken bir sorun olarak görsen de, sana tavsiyem harekete geçmeden önce biraz beklemen olacaktır. Bu durgunluğu lehine kullanarak uzun süredir kendine ayırmak istediğin vakti elde edebilirsin. Bu sayede de hayatında değişime gitmek istediğin konuları derinlemesine düşünüp analiz edebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir.
Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeye çalışın. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece mutluluğa ulaşma şansınızı artıracaksınız. İş ve kariyer hayatını da bugün daha güçlü ve heyecanlı hissetmeye başlıyorsunuz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Doğru koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Biraz daha kontrollü olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlara karşı olan yaklaşımlarınızda ufak tefek değişimler gündeme gelebilir. Gereğinden sert tepkiler ortaya koymaktan kaçınmalı ve daha anlaşılabilir olmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Hayatında gelişen fakat kontrolünün sende olmadığı olayların ortasında kalacağın bir gün. Bu durum seni oldukça rahatsız ediyor olabilir. Sana tavsiyem, otoriter kimliğini ön plana çıkartıp kontrolü eline alman olacaktır. Bu durum çevren tarafından ilk etapta şaşkınlıkla karşılansa da, onların da zamanla alışacağına emin olabilirsin. Öte yandan desteğe ihtiyacın olduğunu hissettiğinde ailenden yardım almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Koşullar üzerinde etkinlik gösterme şansına sahipsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Söz konusu ilişkiniz olduğunda, bencillikten mutlaka uzak durmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle mutlaka ortak nokta üzerinde buluşmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gereksiz harcamalar yaptığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Daha bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel olarak daha etkin yaklaşımlar ortaya koymak isteyeceksiniz. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Çözüm arayışlarınızın da istediğiniz gibi sonuçlanma ihtimali var. Doğru olduğunu bildiğiniz adımlar atmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız.
Çevrendeki insanlara kendini ifade etmekte zorlanacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde ortaya çıkabilecek bu durum, içerisinde bulunduğun projelerin aksamasına neden olabilir. Sana tavsiyem, kendine biraz boş vakit yaratıp kafanı toparlaman olacaktır. Aksi takdirde uzun süredir emek harcadığın işlerin sekteye uğraması mümkün. Öte yandan iş yerinde üstlerinin fikir ve önerilerini de dikkate almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda var olan tercihleriniz konusunda elinizden geleni yapmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Ayrıca birlikteliği olmayanlar için de yeni gelişmeler yaşanabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz etkiden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacak olmanız da önemli. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, özel yaşamınızdaki bazı insanların üzerinizde baskı kurma ihtimalleri var. Sınırlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Tepkisel yaklaşımlarınızı biraz olsun ortadan kaldırmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Ufak tefek aksaklıkları da gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Odaklanmaya ihtiyacınız olan bir gün. Özellikle partnerinle aranda bir soğukluk olduğunu hissediyor olabilirsin. Bu durum, her ne kadar sana tek taraflı gibi gelse de, aslında karşılıklı bir soğukluk olduğunu fark edeceksin. Aranızdaki buzları eritmek adına karşılıklı yapacağınız konuşmalar, çözüm yolunu bulmanızda oldukça yardımcı olabilir. Fakat sana tavsiyem, kendini mutlu hissetmediğin bir ilişkiyi devam ettirmemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa masaya yatırmalı ve çözüm yolları bulmalısınız. Öncelikleriniz doğrultusunda hareket edebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Mesleki koşullar söz konusu olduğunda daha esnek davranmanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeniz, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Olur olmadık hatalar yaptığınız sürece her şey daha zorlayıcı olabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi açıklama konusunda daha şefkatli davranacaksınız. Nazik yaklaşımlarınızın her açıdan beğeni kazanma ihtimali var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Her ne olursa olsun kendinize güvenmeli ve bunu da net olarak belli etmelisiniz. Uzun süredir sevdiğin insanlarla geçirmek istediğin vakti elde edeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum sorumluluklarından biraz olsun uzaklaşıp kafanı dağıtmana yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarman ve kafanı gereksiz şeylerle meşgul etmemen olacaktır. Öte yandan tekrar iş hayatına döndüğünde çevrendeki insanların tavırlarının değiştiğini gözlemleyebilirsin. Böyle bir durumda biraz bekleyip olayları akışına bırakmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. Duygularınızı ifade etme noktasında daha kontrollü olmanız gerekiyor. Sezgilerinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Daha dengeli ve kontrollü olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliklerinizi belirleme konusunda beklenmedik hatalar yapabilirsiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını almaya başlıyorsunuz ancak bunun için biraz daha beklemede kalın. İstenmeyen sorunları da ortadan kaldırabileceksiniz. Bugün, finansal olarak ufak tefek aksaklıklar gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Hata yapmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermekte zorlanmayacaksınız. Ters durumlar yaşanacak olsa da lehinize çevirme şansınız bir hayli fazla. Kişisel düşüncelerinize uygun olabilecek bazı gelişmeler yaşanacak ve sizin bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Hatalardan ders çıkartmanız ve bir daha tekrar etmemeniz gereken bir gündesiniz. Yaşadığın sorunları görmezden gelmekten vazgeçeceğin bir gün seni bekliyor. Doğru kararın bu olduğuna emin olabilirsin. Sana tavsiyem, enerjini toparlayıp sorunlarınla yüzleşmen olacaktır. Bu sayede geçmişi düşünmek zorunda kalmayıp geleceğe odaklanabileceksin. Öte yandan iş hayatında üstlerinle tartışmaya girmemeni öneririm. Aksi takdirde insanların gözünde kötü bir izlenim bırakabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi zorlayabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri lehinize çevirmek ve ilişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmek istiyorsunuz. İyi niyetinizi birlikte olduğunuz kişiye net olarak belli etmeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hızlı hareket etmek ve her şeyi kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız.
Sizden istenenlere de olumlu anlamda cevap vermeye çalışın. Bugün, gelir ve gider arasındaki karmaşadan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Beklentileriniz konusunda biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Gereğinden hızlı hareket etmekten mutlaka kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, tepkilerinizi en doğru şekilde ayarlamaya çalışın. Odaklanma açısından beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. Normalden daha rahat hareket edeceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Beklemede kalmadığınız ve gereğinden hızlı hareket ettiğiniz sürece olur olmadık sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Hayatın sıradanlığından fazlasıyla bunalabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumun üstesinden gelmek adına partnerinle veya yakın arkadaşlarınla farklı bir etkinlik düzenleyebilirsin. Emin ol, böyle bir aktivite seni kendine getirecektir. Öte yandan kişisel hayatında üstlendiğin sorumluluklar üzerinde fazlasıyla baskı kuruyor olabilir. Sana tavsiyem, çevrendeki insanlardan yardım almaktan çekinmemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçsel huzursuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha olumlu enerjiler alıyorsunuz. Amaçlarınıza uygun yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrol sizde olmadığı sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Sınırları da gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her konuda gerçekçi olmaktan uzaklaşabilir ve sadece iyimser yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Düşünceleriniz, çevrenizdeki insanlara normalden daha farklı gelmekte. İçsel sorunların ve sıkıntıların iletişim yolu ile karşıya aktarılmaması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Emin olamadığınız herhangi bir adımı atmaktan da kaçınmalısınız. Ayrıca yaşamsal konularda yeni beklentiler de gündeme gelebilir. Atıldığın yeni alanlarda hiç beklemediğin kadar başarılı olacağın bir gün seni bekliyor. Bu durum cesaretini toplamanda da oldukça yardımcı olabilir. Sana tavsiyem, farklı alanların üzerine gitmeye devam etmen olacaktır. Bu sayede yolunu çizebilir, hayatta ne yapmak istediğine karar verebilirsin. Fakat atıldığın yeni alanlar konusunda ailenin desteğini alamaman, moralini biraz olun düşürebilir.
Fakat kendini net bir şekilde ifade edersen onların da anlayış göstereceğinden emin olabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda dalgalanmalar yaşanabilir. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeli olabildiğiniz takdirde istediklerinize ulaşmanız çok daha kolay olmaya başlayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek herhangi bir adım atmayacaksınız. Biraz geriye çekilmek ve gelişmeleri daha yakından takip etmenin yollarını arayacaksınız. Doğru düşüncelerle hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İstenmeyen sorunların tamamen geride kalma ihtimali var. Hata yapmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizdeki insanlara son derece sıcak ve samimi yaklaşımlarda bulunacaksınız. Tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız sürece her şeyi daha net şekillendirme şansı da elde edebilirsiniz. Huzursuzlukların kısa zaman içerisinde çözüme kavuşmasını sağlamalısınız. Yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş hayatında gelişen olaylara karşı kendini hazırlıksız hissediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda önceden ortaya koyduğun başarılı projelere tekrar göz atmanı öneririm. Bu sayede cesaretini toparlayabilir ve karşı karşıya olduğun işlerin üzerine gidebilirsin. Öte yandan iş arkadaşlarınla ortak çalışmalar düzenlemekten de çekinmemeni tavsiye ederim. Bu sayede daha ortak ve kapsayıcı projeler geliştirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olumsuzluk yaratabilecek her en varsa ondan uzak durmalısınız. Duygularınızı ve düşüncelerinizi doğru anlamda aktarmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Şansın yüzünüze gülebileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, herhangi bir olumsuzlukla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Çözümle açısından sorun yaşanmayacak. Dengeli ve anlaşılabilir adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Üstesinden gelemeyeceğiniz sorunlarla karşılaşmayacaksınız, ancak daha iyisi için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.